şu anda bir çıkmaz olduğu kanısındayım. Atatürk üzerinden durup dururken çıkan, kendilerinin çıkarttığı tartışmalar ellerini ayaklarını bir şekilde bağlamış durumda ve bu düğümü çözebilmelerinin yolunu yordamını da bilemiyorlar ya da bulamıyorlar ya da biliyorlar da yapamıyorlar. Böyle bir e, ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Buradaki husus tabii ki tekrar altını çizmek lazım. Birilerinin yaptığı bir Çıkarttığı onlara çıkarttığı bir sorun değil, kendi kendilerine yarattığı bir sorun. Bu başlı başına olayı ilginç kılıyor. Bu benim hep söylediğim ve artık insanların benle dalga geçtiği bu kriz halinin derinleşen kriz, krizi çözmeye çalışırken yeni krizlere yol açma halinin yeni bir. Ee, yansıması olarak karşımıza çıktı. Yani kendileri ediyor, kendileri buluyor ve ne yapacaklarını bilemiyorlar. Kendi kendilerini felç ediyorlar. Böyle ilginç bir durum. Ve bu bize bir kere daha gösterdi ki Türkiye'de koşullar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun Atatürk konusu öyle kolay kolay hele amiyane yöntemlerle Ele alınacak bir konu değilmiş, değil ve ileride de kolay kolay olacağı benzemiyor.